Göremedim.
Ben de aşağıda da hiç kimse yok. Galiba gitmişler. Neyse.
Ben de niye bu kadar çok başım ağrıyor.
Bu evde şimdi yalnızız.
Evet. Ben evime gidiyorum.
Sabah mı oluyor, akşam mı?
Evet, akış yok, sabah oluyor galiba.
Akşam oluyor.
Oh.
Akşam oluyor. Bugün bende kal bence. Aa.
Ben eve giderim.
Yok ya, kal bende. Bak zombi istilası falan olacakmış. Aa, haberler.
Yiyecek.
Zombi istilası olacak. Herkes evlerinden çıkmamasını rica ederiz.
Altın elmanı yiyebilir miyim?
Ye. Şimdiden hazırlıklı olmalıyız.
Tamam. Benim üstümde bir şeyler var.
Benimle gel.
Tamam. Neredesin?
Aşağı iniyoruz.
Okey.
Üzgünüm abi ama senin eşyalarından kullanacağım.
Efendim?
Abimin eşyalarından kullanacağım.
Sen de bayağı bir zenginmişsin.
Evet, zenginim ya.
Vallahi çalmıyorum.
Gel.
Öyle bakıyorum etraf.
Onlar benim eşyalarım. Bırakır mısın?
Tamam.
Gel yanıma şimdi. Abimin çalış.
Biraz ısınabilir miyim şurada?
Oraya girme, çok yanırsın.
Allah!
Çünkü oralar şu anda açık. Lavlar fışkırıyor.
Samet oda, Selin oda, Samet çalışma oda.
Ancak gel. Aslında benim odama gitsek daha iyi. Gel yanıma.
Tamam gel. Ay kusura bakma. Yanlışlıkla aldım.
Şimdi iksirlerim neredeydi benim?
İksirlerim burada. Yok. Nerede iksirlerim? Pardon, iksirler.
Şu Sport World'lardan lazım.
Biz Samet'in odasına...
Hii, örümcek! Dit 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 dit.
Hani evet, örümcek sesi geldi. Dur dur.
Çabuk yürü.
Çabuk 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 çabuk. Dur dur.
Elinde kılıç mı var? Çabuk yukarıya araştırmamız lazım.
Tamam tamam tamam. Evet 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 evet. En iyisi doğrusu. Belki buradadır. Burada değil. Dur senin bahçeyi falan hep bakalım.
Havuzda da hiç...
Belki buralarda bir yerde olmalı. Çünkü ses çok yakından geldi.
Ben havuza bakıyorum.
Havuzda birisi varsa söyle. Hemen merdivenden yukarı çıkıyorum şu an.
Ben yukarıya bakıyorum.
Ben de bakayım.
Şu anda çok korkuyorum ama. Neyse, bu evde her şey var. Creeper'lar var.
Yemin et.
Patlayanlar.
Olamaz, patlayanlar. Bir sürü. Ok atak mı?
İskelet.
Ok atak mı üçten?
Hayır, atamayız. Çabuk aşağı inmeliyiz.
Hemen uyuma.
Aşağısı en güzel.
Hemen uyumalıyız.
En güvenli olan yer aşağısı.
Hemen uyumalıyız. Hemen uyumalıyız.
Acıktın mı?
Hayır. Altın elma yediğim için biraz doydum.
Tamam, hemen giriyoruz odama.
Ama orası senin çalışma odan.
Şurada bir tane büyü masası var.
Evet orada. Neyse.
Senin mi?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Diamond.
Niye, kimin için?
Senin.
Yok, bana gerek yok.
Bir tane sana diamond set. Bak şuradaki chest'e koyuyorum.
Tamam, şöyle. Bakayım. Teşekkür ederim. Oh. Ben en iyisi uyumak. Ben senin yatağın. Ben
Abimin odasında yat.
tamam, sen de kendi orada. İyi geceler.
İyi geceler.
Uyudum ben. Hayır.
Hey kalk.
Niye? Niye?
Yemek bekle biraz, gözetleme kulesinden bakacağız.
Gözetleme kulesi nerede?
En üst kat. Gözetleme bal.
O zaman o kadar
Aslında orası balkon değil de gözetleme kulesi.
o
Çabuk kılık değiştirmemiz lazım.
tamam. Üstlerimi çıkartayım mı?
Çıkart üstünü.
Şuraya koyayım.
Üstünü çıkartma, çıkartma kalsın. Ben üstümü çıkartacağım.
Tamam, ben kılıçla mı gezeyim? Yok, tamam, kılıcım elimde olmasın ki beni fark etmesinler, hemen üstüne çıkalım. Ne yapıyorsun?
Üstümü çıkartıyorum.
Ben bak.
Ev kıyafetlerimi giyeyim.
En iyisi. Ben de senin evi kıyafetlerini giyeyim. Dalga geçtim, pardon.
Bunlar montumdu.
Ben gözetleme kulesine çıkıyorum.
Şunlar da.
Görüşürüz.
Tamam. Gözetleme kulesinde misin?
Hı hı.
Yukarı çık. Benim ağaç evim var. Oraya da gideriz yarın sabah.
Evet, orayı hiç görmedim.
Ağaç evim de her tarafa gözükebiliyor.
Tamam, gözetleme kulesindeyim. Hadi bakalım. Buralarda bir şey yok. Birisi bir şey bastı. Ha, şurada bir. Buralarda
Oralara basması iyi olur çünkü burayı daha yeni yaptım.
Anam, orada bir şey var.
Ne?
Şurada bir şey var.
Hih! Oo.
Zombi.
Hayır.
Creeper var. Zombi var. İskele koyun var. Ne var?
Burası çok güvensiz. Hemen aşağı iniyoruz.
Bence de.
Sonra da erkenleyin sabahtan gidiyoruz.
Kapıyı kapatayım, kapat. Nereye?
Ağaç evime.
Tamam. Aç.
Sana iki tane yatak yapayım da sen de salonda uyursun.
Tamam.
Gel en azından birazcık sıcak odada duralım.
Dışarıda gözetleyeyim.
Burası güvenli odadır. Bekle. Telefonumu alayım. Bekle, içeri girme.
Tamam, girmem. Senin telefonun mu var?
Aşağı in. Evet, sana da telefon aldım ya ben.
Ne?
Sana telefon aldım ya evinde. Tık tık tık. Tamam, her taraf kapandı.
Telefonumu alayım mı ben evden?
Alamazsın, şu anda dışarıda zombiler var.
Burası televizyon seyretme yeri mi?
Evet. Burada abim PlayStation oynar. Ben de burada PlayStation oynar. Neyse, ben haberleri açıyorum.
Tamam ben de.
Benimle izle. Herkes çok korkuyor. Zenginlerin olduğu yer komple basılmış.
Allah, bu bizim yeri söylüyor.
Aynen öyle.
Çabuk çabuk.
Ben dünyanın en zengin insanıyım ama neyse. Gel yanıma. Odama gidiyoruz.
Oo, vay canına.
Çalışma odama gidiyoruz.
Tamam tamam hemen. Aa.
Kapandı.
Bak, şimdi ne yapacağız?
Sana yatak yapacağım ve koridorda yatacaksın. Al yatağın.
Ver.
Yanıma gel.
Arkandayım. At.
Odamdayım.
Tamam, odana koy. O buraya yok, ben kırayım.
Şuraya koydum.
Kırayım. Tamam, aldım.
Yatağın burada yatacaksın.
Ne? Buraya mı koyayım? Tamam. Ay dur şu. Yanlış yaptım. Kız sesini.
Uyuyacak mısın?
Benim biraz uykum var da uyuyayım. Dur şöyle. Uyudum.
Kalk.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Koy yatağını buraya.
Niye? Ha, tamam doğru. Ne oldu? Zombi sesi geliyor. Zombi sesi geliyor. Çabuk çabuk. Çabuk her yere bakalım. Ya.
Hem de sabah.
Sabah zombi sesi mi olur ya? Burada
Sana bir tane daha yatak yapacağım.
yok yok, gerek yok.
Yatağın yanında mı?
Hayır, elime almadım.
Aşağı inin. Telefonu da alırız giderken.
Tamam.
Ama ilk önce kahvaltı etmemiz lazım.
Tamam, ben bir karnım zaten biraz aç. Golden Apple yiyeceğim. Pardon, eşyaların neredeydi?
Benim odamda. Bana hiçbir şey alma, sadece şeyini al.
Pardon.
Zaten biz artık arkadaş.
Yatağını aldım. Zaten biz arkadaşız. Senin abin nerede?
Almanya'da.
Niye Almanya'ya gitti? Ha? Niye Almanya'ya gitti?
İş için.
İşim vardı. Yemek versene, acıktım biraz.
Al. Ben elma yiyeceğim.
Tamam. Ay kusura bakma, yanlışlıkla vurdum.
Dışarıda hala canavarlar olabilir. O yüzden dikkat edelim.
Evet. Ben kendi evime gitmek istiyorum.
Gideceğiz. Ama yanımıza birkaç tane yemek almamız lazım. Çünkü ağaç evinde hiç yemek yok.
Benim evde var.
Ses yapmamız lazım. Hadi aşağı iniyoruz. Hazırlanıyoruz.
Ben yemek yiyelim mi?
Sen yemeğini ye.
Nerede? Dolaptan mı?
Dolaptan al, buzdolabından al.
Tamam, hemen şöyle alayım. Ben bir tane biftek alayım. Oo, çok güzel de ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Oh, açlığım da gitti. Çok mutluyum. Allah, birisi bana vurdu.
Şimdi. İnanmıyorum, içeride birisi var.
Bana birisi vurdu. Selam. Bak. Ne yapacağım? Birisi bana vurdu. Beni birisi vurdu. Şuradan şöyle bir gidiyordum. Pat diye şuradan birisi vurdu beni.
Çabuk evine gidiyoruz ve eşyalarını alıyoruz, gidiyoruz. Hih, örümcek.
Onu ben öldürürüm. Dur sakın.
Yok, öldürmene gerek. Hih, ben üstümü değiştirmeyi unuttum.
Tamam.
Neyse var.
Örümcek. Örümcek. Bak örümcek.
İçeri gir.
Niye? O saldırmaz.
Saldırabilir.
Ay yanlışlıkla vurdum. Hayır. Tamam öldü.
Gel yanıma, içeri gir.
Dur. Canı gelsin. Canı bana geldi. Yanımda ip var. İp aldım.
Tamam, şimdi hemen aşağı inip üstümü değiştireceğim. Sen...
Tamam, ben evime gidiyorum. Kapının...
Hayır gitme.
Niye?
Kapıda dur. İçeri birileri girebilir.
Kapıyı kapatayım. Çünkü ben biraz rahat değilim bugün. Kapıyı kapattım. Oh.
Üstüme diamond setimi alayım.
Al. Sen ben çok. Bu ağaç ev miydi? Sizin bana verdiğiniz ev ağaç ev miydi?
Hayır, evet benim eski ağaç evimdi ama.
Şöyle hemen şunları koyalım. Biraz yatağımda rahat rahat bir yatsam. Güzel olsa. Oh. Oh be. Evimin kokusunu özledim. Ben bir eski evime gideyim. Tamam, gitmiyorum. O telefonum var.
Aldın eşyalarını değil mi?
Dur alayım. Bütün eşyamı alayım.
Hı hı.
Tamam.
Aslında yarım eşyalarını alsan iyi olur.
Şöyle hemen.
Çünkü orası çok kullanışlı.
Tamam, bunları aldım sadece.
Tamam, onları al.
Bir de para aldım 37. Yarısını aldım.
Ben 2000 lira alıyorum. Bir euro alayım ya.
Tamam. Ben yanıma 5 lira alayım. Yeter bana.
Dur. Ben şu köylüleri arayacağım.
Hı?
Şu köylüleri arayacağım. Telefon numarasını verebilir misiniz? Hı?
Yine vermeyeceğim asla onlara.
O kampta lanetli kamp herhalde. Baksana çok şey olmuş. Ah, boynum çok ağrıyor. Şuraya bir uzanayım. Şöyle.
Neredesin?
Kapının önündeyim. Eşyalarım hazır. Bir tane kendime telefonunu aldım. Diamond kılıç aldım. Diamond pickaxe aldım. Bir de diamond kazma aldım. Bir de yanıma 5 lira aldım.
Tamam.
Çok güzeldi. iPhone kaç bu?
Hı?
iPhone kaç bu?
iPhone 6s.
Oo, çok güzel.
Benimki iPhone 6s Pro.
Siz dünyanın en zengin adamı mısınız? Kızı mısınız? Yani şu eve bakınca...
Evet, dünyanın en zengin insanı. Ama sadece oyunda.
Efendim?
Ama oyunda.
Oradan mı çıkış?
Oradan değil.
Tamam. Nereden giriyoruz? Dikkat et. Dikkat et. Hemen gitme. Hemen gitme. Dikkat et.
Buradan.
Tamam. Hadi gel gidelim. Hemen.
Bayılacaksın. Şimdi burada duracak.
Ay özür dilerim. Dikkat et. Her yerde bir örümcek olabilir.
Yok ya, benim ağaç evimde örümcek falan olmaz.
Tamam, ben üst kata çıkıyorum. Evini, ağaç evini bir.
Üst kat benim odam.
Bakabilir miyim? Burası mı?
Hı hı.
Yatağın nerede? Ay pardon.
Yatağım burada.
Kusura bakmayın. Burası neresi?
Hı?
Dolap mı bura?
İkisi de dolabım.
Şu ne? Bu ne?
Orada yalnız kalıyorum. Ders yapıyorum.
Kaç yaşındasınız siz? Burası da yatak.
Orada bazen dışarı bakıyorum.
Peki.
Senin yatağın nerede? Yatağın nerede senin?
Ana yatağımı almayı unuttum.
Olsun.
Ne yapacağım?
Bekle, ben hemen getiririm.
Dur hayır gitme. Ben de geliyorum.
Ya hayır. Öyle demiyorum.
Boş ver. Sen nerede uyuyorsun?
Hı?
Sen burada mı uyuyorsun? Ama senin yatağın yok.
Yukarıda dedim ya.
Ama orada uyuyabiliyor musun?
Tabii ki. Gel yukarıda birazcık PlayStation oyna.
Tamam. Ne oynayacağız PlayStation'da? Sonic the Hedgehog.
Sen istediğini oyna çünkü orada bütün oyunlar orada.
Burada nerede?
Şurası.
Aa, PlayStation.
Wii, Xbox, PlayStation hepsi var.
Oha. PlayStation 4 var mı?
Var.
Neyse ben Xbox'a gireyim. Super Mario Bros oynayayım. Hadi. Hadi Luigi. Hadi Luigi. Yes be. Kazandım be. Aa, oyun gitti. Neyse. Bak.
Neyse. Burada kalacaktın değil mi?
Aha, burada kalacağım. Neyse.
Videoyu burada sona
İzlediğiniz için çok teşekkür arkadaşlar. Bu videoya kanala abone olmayı unutmayın. Süper 2'ye de abone olmayı unutmayın. Video like patlaması geliyor. Çok çok mutlu öğrenenler. Thank you. Görüşürüz. Bay bay.